Şimdiki aklım olsa aynam yapmazdım kimseye. Ben bilmezdim yani. Şimdiki aklım olsa değer vermezdim iyice tanımadan kimseye. Zaman tanırdım sevgiye, hürmete. Şimdiki aklım olsa incinmezdim öyle her söylenene. Kendimi değersiz hissetmezdim değersizlerin içinde. Şimdiki aklım olsa koşmazdım her çağıranın sesine. Adımlarımı saya saya gidersem de. Şimdiki aklım olsa günümü zehir etmezdim bir bakış için. Bir acı söze takılıp uykusuz bırakmazdım gözlerimi. Daha iyi bakardım kendime. Daha çok bitki çayı, daha az kahve. Daha çok yürür, daha az temizlik yapardım. Kıymet bilene sever, gidenin ardından gözyaşı dökmezdim. Kaçırılan fırsatlara, kabul olmayan dualara hayıflanmaz, benim için daha hayırlısının geleceğini unutmazdım. Şimdiki aklım olsa geçmişe üzülmez, gelecek için endişe etmez. Şimdiki yaşardım ama işte insandım. Herkes kadar ben de yanıldım.